Efendim son dönem modalarını bilirsiniz. Lüks otellerde, böyle lüks restoranlarda brunch diye bir şey icat olundu yani. Toplaşırlar, giderler brunch yaparlar. Öyle öyle mi zannet? Değil. Şu son dönemde moda olan ne varsa yüzyıllardır Anadolu'nun kültüründe bu var. Brunch mı dediniz efendim? Brunch dediniz. Buyurun. Van'da ilk defa mı kahvaltı yapıyorsunuz?
Yok, bu her hafta hemen hemen geliyoruz, her hafta sonu. Özellikle cumartesi pazar olsun geliyoruz.
Siz efendim beğendiniz mi kahvaltıyı?
Beğendim, çok beğendim.
Diğer kahvaltılardan farkı nedir?
Açık ortamda olması, bir de değişik tatlar en azından.
Biliyor muydunuz buraya gelmeden önce Van'ın kahvaltısının meşhur olduğunu?
Biliyorduk, biliyorduk, duymuştuk.
Duyduk. Brunch'a gittiniz mi hiç?
Gittim.
Neyi tercih ediyorsunuz?
Bu daha güzel.
Ya, ya. Vanlı mısınız?
Hayır, İzmir.
İzmir'den geldiniz.
Hı hı.
Hayırdır Van'da? Van nere, İzmir nere?
Meslek? İş için.
Görev efendim?
Hemşireyim.
Aa, bizim Eyüp e, topuklarından problem var.
Öyle mi?
Bir pansuman mı yapacağız, ne yapacağız artık?
Hemen bakalım. Tabii kesinlikle. <laughs>
Ne diyorsunuz bu Van'daki kahvaltılarla ilgili?
Çok güzel. Kesinlikle bizim oralarda yok biliyordum.
Biliyor muydunuz buraya gelmeden önce?
Hı hı.
Kim, kimden duydunuz ilk?
Yılmaz Erdoğan'ın şiirlerinde.
Öyle mi?
Tabii ki. <laughs>
Yılmazcığıma da sevgilerimizi gönderelim. Memleket nere senin?
Memleketim Vanlıdır, Vanlıyım, buralıyım.
Ne iş yaparsın?
Ben emekliyim.
Vanlısan, şanlısan, delikanlısan mı?
Evet, evet, evet. Ha, da, da, evet, daha fazlası fazlasıyla her noksan söylediniz.
Sen delikanlısan mı? Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Daha fazlasıyla hiç tereddüt Şemsettin Kılıç, evet.
İsmin nedir dayım? Şemsettin dayı, bu kahvaltı salonları Van'da ne zamandır var?
İnan ki elli seneden beri var.
Daha fazla mıdır belki de? Kim icat etmiş?
Daha da fazla.
Nereden aklına gelmiş?
Vallahi işte bunu icat edenlerden Allah razı olsun.
Sen evde kahvaltı yapmıyor musun Şemsettin dayı?
E, benim bu üçüncü seferdir.
Ne diyorsun ya?
Evet abi. Üçüncü seferdir. Ben bir evde yapmışım saat dörtte. Bir de gelmişim açık ekmek peynir yemişim. Bir de şimdi Şeref abinin çorbasını içiyoruz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne kadar iştahla yiyorlar. Hoş bulmuşuz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. A- afiyet olsun. Ne güzel. Benim de güzel değil mi kahvaltı?
Çok güzel. Çok güzel.
Evet, şu hakikaten güzel.
Çok beğendim.
Evet.
Çok beğendim valla.
Benim de en favori, evet, sucuklu yumurta en favori kahvaltı. Lor peyniri mi?
Hayır, bu otlu peynir.
Otlu. O da güzeldir ya. Bak, oh, oh, oh. Taze ekmek, hakikaten tereyağı.
Eyüp ben acıktım.
Ben de acıktım kardeşim.
Buyur.
Ben de acıktım.
Gir gir iyice yüzüme gir ki patlıcan gibi çıkart suratımı gel. Sen ne, bir ne yaptığını bilmiyorsun sen açlıktan. Çok acıktım ben Eyüp.
O zaman ne yapalım?
Oturalım yiyelim kardeş.
Yiyelim.
Bir yere kadar. Ömrümüz boyunca çalışacak halimiz yok. Yok. Otururuz şurada aslanlar gibi yaparız kahvaltı. Para var mı sende? Bir milyon. Gider bankadan alır. Bugün hafta sonu değil mi? Ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum.
Sende yok mu para hiç?
Bir tost yeriz ya gel. Tam böyle mükellef bir kahvaltı yapamayız ama. O şeyi unut öyle ballar, börekler, kaymaklar. Unut onları geç, sucuklu yumurta onları. Bir tost alırız. Tabii canım bir tost yeriz. Gel. Sen ne? Şey ne? Aç değil misin sen? Efendim? Açsın. Ben de açım. Eyüp iki milyon para var.
Bende hiç yok.
Buyur.
Bende hiç yok. Sana güvendim ben de.
Ne demek bana, bana güvendin ya?
Vallahi sana güvendim.
Niye bana güveniyorsun abicim ya?
Şoray'da vardır dedim. O yüzden unutmuşum ama ne yapalım? Ne yapacağız?
Ne dedin ne dedin?
Parayı evde unutmuşum, sana güvendim. Şoray'da vardır diyerek.
Bende para olduğunu nereden biliyorsun?
Ya ben unuttum, belki onda vardır dedim. Hiç düşünmedim yani.
Yok abicim bende de para pulu yok.
Ne yapacağız?
Aç değil misin sen?
Çok açık.
Ben de açım ya. Midem birbirine yapıştı ya. İki taraftan. Eyüp be. Şurada kahvaltı salonu var ya.
Hadi gidelim.
E gidelim ne? iki milyona ne yiyeceğiz abicim ya? Oğlum bir tost söyleriz. Kuru kuru artık ikiye böleriz. Yeriz bir şeyler ya.
Bir milyon var bende ya.
Kaç?
Bir milyon.
Üç etti. Üç milyona bir tost verirler bize ya. Eyüp ya. Abicim bana geliyoruz, para almıyoruz yanımızdan. Hafta sonu çekeceğim ben, bankadan çekeceğim de. Hafta sonu. Ya çok da güzel ya. Vay be. Vay, vay be.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Buyururuz abi, buyururuz. Hı.
Al kaymağı işini al.
Tereyağı mı bu? Sana diyorum sana. Tereyağı. Buyurun, buyurun. Şuradan bir... Öleceğim açlıktan ya. Peynirleri dolduruyor gözümün önünde. Nevrim döndü Eyüp. Gözüm kararıyor artık benim. Kardeş. Gözüm kararıyor artık.
Efendim buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş.
Buyurun.
Buyururuz, buyururuz. Bakıyoruz. Bak bir arkadaşı bekliyorum da ben.
Hayır buyurun kahvaltı var. Buyurun kahvaltı var.
Var var görüyorum, kahvaltının kralı var da.
Çok güzel kahvaltımız var.
Gördüm gördüm çok.
Bana kahvaltı meşhur, gelin buyurun.
Meşhur meşhur bana kahvaltı. Bir arkadaşı bekliyorum. Gelsin. Üç milyon da burada.
Bir de bilmece var, mani var, gelin.
Açın. Paramız yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ha babam gel.
Kahvaltı yapacağız da.
Tabii ki buyurun, hoş geldiniz. Kahvaltı var.
Evet. Neler var?
Kaymak var, tereyağı var, yağda yumurta, sucuklu yumurta, van peyniri, van cacığı. Bir de bugün kahvaltı var, bilmece var. Birbirimize soracağız.
Güzel.
Eğer ki bilmeceyi kazanırsan bir de sana bedava kahvaltı var.
Ne?
Oo.
Ne?
Aha, bedava kahvaltı var efendim.
Ne? Bir bilmeceyi bilirse bedava kahvaltı mı yapacak
Tamam alalım.
Tabii ki bilmeceyi bilirse bedava kahvaltı var.
bu?
Soruyu alalım hemen.
Evet. Dağdan gelir, taştan gelir, bak hele bak. Başı püskülü eriştem gelir. Bunu çöz, bunu çöz, bu bana aittir. Bir kahvaltı ediyorsun, kahvaltıyı bedava yapıyorsun. Evet.
Cevap verme. Cevap verme. Yani sen bulmaca soruyorsun. Bilirsek bedava kahvaltı mı yapıyorsun?
Tabii efendim.
Yapma ya.
Tabii efendim.
Ben buldum.
Nedir?
Uşkun.
Uşkur evet maşallah. Ana, uşkur uşkur. Senin canından kutluyorum. Ana, evet, evet, evet.
Ben şöyle bir oturayım.
Tabii efendim buyurun. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
<laughs> Oğlum Eyüp, bilmeceleri bulduk mu? Beleşten karnımız doyuyor benim iki gözüm. <laughs> Sen de düşün biraz. Her şeyi devletten bekleme.
Çok şık bilmece var. Ama hediye çok makuldur. Bugünkü bilmece arşin ayaklı, tavşan bıyıklı. Ama nedir? Efendim? Ne kedisi? Bunun kedisi efendim hayırlı olsun. Efendim sizi canından kutluyorum efendim, hayırlı olsun, doğrudur. Efendim hemen soru geliyor. İstanbul ilimizin, İstanbul ilimizin en küçük bir semti. Evet, evet, evet. Daha küçük. Yani sizin, sizin, sizin ilk haliniz. Bebek. Bebek efendim hayırlı olsun. Doğrudur, efendim doğrudur, efendim bebek. Ama yine sorumuz devam ediyor. Kahvaltı veriyoruz, kahvaltı vereceğiz. Ama bugünkü sorumuz, bugünkü soru çok şıktır. Bugünkü sorumuz birazdan soracağız. Hangi adam Van Gölü'ne giremez? Birazdan soracağız. Hangi adam Van Gölü'ne giremez? Bu adamın saçı yok, bu adamın canı yok, bu adamın bu adamın kanı yok, bu adamın ülkesi yok. Ama adam gibi adam, ama soy ismi adam. İsmi ne?
Kardan adam!
Kardan adam!
Kardan adam!
Ulan baba sen biliyor musun?
Kardan adam!
Vallahi doğrudur.
Bildin mi?
Bildim vallahi.
Bal isterim, bal!
Hemen başla, buyurun, buyurun.
Bal! <laughs> İyi numara. İyi yere dükkan açtık Eyüp. Balımız geldi.
Evet.
Heh, gel hele gel.
Bak hele bak.
Bak hele bak.
Ye hele ye.
Ya, ya.
Çak hele çak. Ama eğitim şart.
Ha, nasıl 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 buldum ama?
Nasıl? Sağ kurban. Çok güzel. Seni tebrik ediyorum, kutluyorum ya.
He he? Kardan adam.
Ama ama laf aramıza, ama laf aramıza ben bir gün tuzağa düşeceğimi tahmin ediyordum.
Bak şimdi bir tane daha soracağım.
<laughs> Tabii hemen.
Bir, bir tane ben soracağım şimdi.
Tabii ki.
Ben sor. Bilemezsen bir, bir, bir şey daha alırım.
Kaymak getir bir de baba, kaymak.
Kaymak mı?
Tabii kaymak.
Yapma be.
Vallahi.
Tamam. İki kişilik.
Evet. Tabii ki.
Tamam iki kişilik.
Hemen sor.
Soruyorum.
Sor.
Ben giderim, o gider.
Yanımda tık tık eder. <laughs> Tın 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 zannettin değil mi?
Hala kamyon. Kamyon.
Tın tın gölge.
Gel.
Değil, değil, değil.
Ya.
Ben giderim, o gider. Yanımda tık tık eder. Nedir?
Gölge.
Gölge! <laughs> Değil. <laughs> Sen, sen çalışacağın adam biliyorsun sen. Sen ne, sen ne saç, saçı ıslanmadan Van Gölü'ne giren adamsın sen be.
Bankada var.
Sen ne sodalı sularda çimen adamsın be. Yırttın nasıl?
İyi vallahi iyi tezgah.
Ya iyi baba, açlıktan konuşacak halin yok. Gel.
Ey Bey seni kutluyorum.
Gel.
Sizi candan kutluyorum. Candan buyurun.
Ben, ben kutluyorum sizi.
Buyurun hemen efendim.
Kardeş bırak kamerayı mamerayı, gel bir kahvaltı edelim ya. Kurban olayım ya.
Ver kaymağı ver, ver.
Gel Allah aşkına ya.
Bugüne kadar kimse hizmetim otuz, yaş iki yirmi bir on. Türkiye'nin kırk ilinde takdir ödülü aldık. Bu da etkinlik yaptım. Hiçbir kimse bana bilmece sormadı, kazanmadı. Ama sen, sen hakikaten ki bilmece uzmanı mısın? Seni candan kutluyorum.
Estağfurullah.
Bu kadar kahvaltı kazandınız. Ama çay da bizden olsun koçum. Seni kutluyorum.
Ey ey koçum diyen dillerini sevsinler senin. Yalnız e, ahengine de bayıldım yani.
Ama laf aramıza yengem bir, otuz yıl evliyiz. Kırmızı iki, vazgeçmedim.
Öyle mi? Bana geliyorsunuz, karnınız aç, kahvaltı edeceksiniz. Bak hele bak, Yusuf Konağı buluyorsunuz.
Yusuf Konak'ta.
Sorduğu bilmeceleri doğru cevaplarsanız kahvaltı için ücret ödemiyorsunuz. Kardeş.
Vallahi kelliğin faydasını gör, görüyorsun işte ya, değil mi?
He? Ya ya. Ya kel adam giremezmiş, bana girince saçları ıslanmazmış. Sayende kahvaltı edeceğiz be.
Kardeş, benim sayemde değil mi?
Canım benim.
Benim sayemde kahvaltı yapıyoruz.
Ya bir de hani e, saçsızlık, kellik zararlıdır. Ne zararlısı be?
Hayır canım ya, görüyorsun.
Kelliğin o kadar çok faydası var ki.
Sen ne diyorsun ya?
Karnımız doyacak be saçın olmaması yüzünden. Gel be Fabien Bartez'im benim.
Yap bakalım.
Hasan Şaş'ım benim be. Arkadaş, e, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eyüp'cüğüm.
Söyle canım.
Benim yol arkadaşım, kolegam benim.
Buyur canım.
E, maden olan yerde ot bitmezmiş. Tamam mı benim iki? Tamam yeriz gel. Oh be. Sayende karnımız doyuyor be. Buyur abicim, yumul yumul yumul. Van kahvaltısı abicim bu. Memleketin hiçbir yerinde bu kadar leziz bir kahvaltı bulamazsın Eyüp'cüğüm.
Mükemmel. Bulamayız kardeşim.
Para vermediğimiz için söylemiyorum. Hakikaten para vermediğimiz için söylemiyorum. Eyüp, bir şey soracağım.
Buyur kardeşim. Söyle canım.
Sen bu programın nesisin?
Kameramanı.
Kameramanı. Biz şu an çekim yayın, yayında mı? Yayınlanıyor muyuz biz şu an?
Çekim yapılıyor.
Yayınlanıyoruz değil mi? Kameraman kim? Bilirsen önümüzdeki haftanın maaşını sana vereceğim.
Fatma.
Fatma! <laughs> Aldın gene milyarları be Eyüp. Koçum benim.
Ne yapalım ya işte.
Buyur buyur, baldan al biraz.
Oğlum Tokat'tan babam falan da görüyordur şimdi seni ha.
Ya işte bu faydası var ya bu ekranın.
Ha. Valideye beyaz sağlayayım ya. Bizi merak etmeyin.
Biz iyiyiz.
İyiyiz iyiyiz biz. Karnımız tok, sırtımız pek.
Allah'a şükür.
Cebimizde paramız yok ama unuttuk, İstanbul'u unuttuk. Türk televizyonlarında ilk kez program sunucusuyla görüntü yönetmeni aynı karede, aynı anda uzaktan kumandayla çekim yaptırıyor. Şuradan joystick'ten bir ayarlayalım.
Evet.
Az geri geri alalım kamerayı. Az geri al.
Zor oluyor ama bu teknik alışacağız.
Biraz yukarı kaldı, yukarı.
Alırız ya.
Bak bak yine ayarını kaçırdık bak.
Boşlukta bıraktık ya.
Resmen düğün salonu kamerası oldu şimdi ha.
Tamam öyle.
Ben sana söyleyeyim yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.